Merhabalar. Tarih, sadece ne olduğu ile ilgilenmez, aynı zamanda ne zaman olduğu ile de ilgilenir. Bugün bizim için bir olayın milattan önce 586'da veya milattan sonra 70'te olması basit bir gerçektir. Ancak antik dünyada zaman, modern dünyadaki kadar net, evrensel ve çizgisel bir kavram değildi. Zaman, kralların saltanatlarına, mevsim döngülerine veya dinsel bayramlara göre ölçülürdü. İşte bu zamanı bir düzene sokma, farklı kültürlerin anlatılarını ortak bir takvime yerleştirme çabası, Helenistik dönemin en büyük entelektüel projelerinden biriydi. Mısırlılar Manetho ile, Babilliler Berossus ile kendi kadim tarihlerini Yunanca yazarak dünyaya biz sizden daha eskiyiz, daha köklüyüz mesajı veriyorlardı. Peki ya Yahudiler? Onların da Homeros'tan, Herodot'tan çok daha eskiye giden anlatıları, peygamberleri ve kralları vardı. Ancak bu anlatılar, Yunan akılcılığının talep ettiği o titiz kronolojiye sahip miydi? İşte bu noktada, M.Ö. 3. yüzyılın sonlarında, dünyanın entelektüel başkenti olan İskenderiye'de Demetrius adında bir adam sahneye çıkar. Ona tarihçi veya daha doğru bir ifadeyle kronograf yani zaman yazıcısı denir. Çünkü Demetrius, Yahudi tarihini Yunan dünyasına ispatlamanın yolunun, onu sansasyonel mucizelerle süslemekten değil, matematiksel bir kesinlikle tarihlendirmekten geçtiğini anlayan ilk kişidir. Demetrius'un Peri ten Enti Iudaiai Basilen yani Yahudiye'deki krallar üzerine adlı eseri, tıpkı dönemin diğer Helenistik Yahudi yazarları gibi maalesef kaybolmuştur. Onun hakkında bildiğimiz her şeyi yine daha sonraki tarihçilere, özellikle de İskenderiyeli Clement ve kilise tarihçisi Eusebius'a borçluyuz. Bu kırıntılar bile onun projesinin ne kadar devrimci olduğunu göstermeye yeter. Peki Demetrius tam olarak ne yaptı? Onun yaptığı iş, bugün bize sıkıcı bir muhasebe işi gibi gelebilir. Ancak kendi çağı için bu, bir inancın entelektüel savunmasıydı. Demetrius, eline Septuaginti, yani kutsal kitabın taze tamamlanmış Yunanca çevirisini aldı ve bir hesap makinesi gibi çalışmaya başladı. Amacı basitti, kutsal kitapta anlatılan olaylar arasında hiç boşluk bırakmamak. Adem'den kendi zamanına kadar kesintisiz bir zaman cetveli çıkarmak. Örneğin, Demetrius şu sorulara takıntılıydı. Tufan ne zaman oldu? Cevap, yaratılıştan tam 2262 yıl sonra. İbrahim ne zaman doğdu? Cevap, tufandan 1072 yıl sonra. İbrahim, Kenan'a göçtüğünde tam olarak kaç yaşındaydı? Yakup, kardeşi Esav'dan kaçıp Harran'a gittiğinde kaç yaşındaydı? Orada kaç yıl kaldı? Li ve Rahel ile ne zaman evlendi? Oğullarının doğum tarihleri arasındaki süre tam olarak ne kadardı? Demetrius, kutsal kitaptaki özellikle yaratılış ve Mısır'dan çıkış kitaplarındaki soyağaçlarını, filanca şu kadar yıl yaşadı ve filancanın babası oldu gibi ifadeleri aldı ve bunları titizlikle topladı.
Onun en meşhur hesaplaması Mısır'dan çıkış tarihidir. O, İbrahim'in Kenan'a gelişinden Yakup'un Mısır'a göçüne, oradan da Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıkışa kadar olan süreyi tam olarak hesaplamaya çalıştı. Onun hesaplamalarına göre Yakup'un Mısır'a göçüyle Mısır'dan çıkış arasında tam 215 yıl vardı. Bu rakamı kutsal kitaptaki 430 yıllık süreyi farklı yorumlayarak bulmuştu. Ona göre 430 yıl İbrahim'in Kenan'a gelmesiyle başlıyordu. Bu neden önemliydi? Çünkü Demetrius, Helenistik akılcılığın kutsal kitapa yönelttiği en zor sorulara cevap veriyordu. Yunanlı bir entelektüel, kutsal kitabı okuduğunda şunu sorabilirdi: Bu hikayeler güzel ama kronolojiniz tutarsız. Anlatınızda boşluklar var. Bu, tarih değil, mitoloji. Demetrius ise şöyle cevap veriyordu: Hayır, bizim tarihimiz, sizin tarihinizden daha kesindir. Ben size İbrahim'in, Yakup'un, Musa'nın sadece ne yaptığını değil, ne zaman yaptığını da söyleyebilirim. Bizim soyağacımızda hiçbir kopukluk yoktur. O, bunu yaparken kutsal metini düzeltmeye çalışmadı. Aksine, metnin kapalı veya çelişkili gibi görünen yerlerini yine metnin kendi içindeki başka verileri kullanarak açıklamaya çalıştı. Örneğin, Musa'nın kayınpederinin neden bazen Reil, bazen Yetro olarak adlandırıldığı gibi görünür çelişkileri çözmeye çalıştı. Demetrius'un mirası, popüler hikaye anlatıcılarından çok daha derindir. Birincisi, o, Yahudi tarihini Yunan bilimsel tarihçiliğinin kurallarına göre yazan ilk kişidir. Bu, Yahudi mirasına yönelik muazzam bir apolojetik, yani savunma hamlesiydi. Yahudiliğin, İskenderiye Kütüphanesi'ndeki diğer büyük medeniyetlerin tarihleriyle eşit, hatta onlardan daha üstün bir rasyonelliğe ve eskiliğe sahip olduğunu iddia etti. İkincisi, o, kutsal metin kronolojisi olarak bilinen bütün bir akademik disiplinin babasıdır. Ondan sonra gelen hem Yahudi hem de Hristiyan yüzlerce alim, Afrikalı Julius, Eusebius ve daha niceleri dünyanın sonuna kadar olan tarihi hesaplamaya çalışırken onun açtığı yoldan yürüdüler. Üçüncüsü, Demetrius, inanç ve akıl arasındaki o ince çizgide durdu. O, ne Artapanus gibi metni tanınmaz hale getiren bir fantezi yazarı, ne de metne körü körüne bağlı kalan bir literalistti. O, metne derinden bağlıydı ama onu dışarıdaki dünyanın yani Helenistik dünyanın akılcı sorularına cevap verebilecek şekilde yorumlayan bir araştırmacıydı. Sonuç olarak Demetrius the Chronographer bize büyük savaşlar veya dramatik mucizeler anlatmaz. Onun hikayesi, rakamların, soyağaçlarının ve titiz hesaplamaların hikayesidir. O, inancını ve tarihini, kalemi ve hesaplamalarıyla dönemin en güçlü entelektüel akımına karşı savunan İskenderiyeli sessiz bir alimdi. Ve bunu yaparak kutsal metinlerin sadece bir inanç metni değil, aynı zamanda bir tarih metni olarak da okunmasının yolunu açmıştır. Kutsal metinlerdeki görünür boşlukları ve çelişkileri titiz bir mantık ve matematiksel hesaplamalarla çözmeye çalışmıştır. Peki sizce bir metnin, kutsal olsun veya olmasın, tarihsel güvenilirliğini kanıtlamak için onun iç tutarlılığı ve kronolojik kesinliği mi daha önemlidir? Yoksa anlattığı olayların dış kaynaklarca doğrulanması mı gerekir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.